Evet. Badel arkadaşımız da gelmiş. Tamam. Yiğit Bey gelmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi yirmi birinci sayfayı bazı arkadaşlarımız zaten ödev sanıp yapmışlar. Ee, yeni çok basit aslında. Ee, evet. Şimdi biz bunu şey yaptığımız zaman çocuklar lirayı kuruşa çevirirken iki sıfır attığımız şey yapıyoruz. Hızlı hızlı buraya geçeceğim. Çocuklar çok, çünkü çok basit. Ee, hemen herkes elinde kalem e, takip ediyor ve yazıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yazıyorsunuz. E, e, bu arada katılımcılara bakıyorum. Hala on bir arkadaşımız var. Biraz sonra yoklamayı alacağım çünkü. Ben üçüncü dersin galiba yoklamasını yapmadım. Orayı bir e, yapayım. Çünkü biraz sonra mesaj gelir yapılmadı diye. Evet, üçüncü derste galiba e, sınıf tamdı. Evet, üçüncü derste sınıf tamdı. Ama derse katılanları e, sayacak olsak on bir kişiydik yani. Evet, e, arkadaşlar, yani sizinle ben ödev vermemişim. Herkes yapmadığına göre tekrar yapmamız gerekir. Bir kişi, iki kişi bunu ödev sanıp yapması burayı atlamamız anlamına gelmez. Tamam mı? Hadi başlıyoruz. Evet. Şimdi bir lira eşittir yüz kuruş, beş lira eşittir beş yüz kuruş, üç lira eşittir üç yüz kuruş, altı lira eşittir altı yüz kuruş, dört lira eşittir dört yüz kuruş, yedi lira eşittir yedi yüz kuruş. Burada ne yaptık? Lirayı kuruşa çevirirken önüne iki tane ne yaptık? Sıfır ekledik. İki tane ne yaptık? Sıfır ekledik. Tamam mı? Evet. İki tane sıfır ekledik. E, yandakine bakacağız. Kuruşu liraya çevirirken ise ne yapıyoruz çocuklar? İki sıfırı siliyoruz. Siz çok da sizin yazmanıza gerek yok artık bunlarda. Tamam mı? Bunları yazmanıza gerek yok. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Siz defterlerinize, şeylerinize, fasiküllerinize yapabilirsiniz. Evet. Evet. iki yüz kuruş eşittir iki lira. Burada da kuruşu lira çevirirken iki tane sıfırı ne yapıyoruz? Siliyoruz. dört yüz kuruş eşittir dört lira. beş yüz kuruş eşittir beş lira. yedi yüz kuruş eşittir yedi lira. sekiz yüz kuruş eşittir sekiz lira. üç yüz kuruş eşittir üç lira. Evet.
üç yüz lira. üç yüz kuruş eşittir üç lira. on tane on kuruş yüz kuruş eder. dört tane yirmi beş kuruş yüz kuruş eder. iki tane yirmi beş kuruş elli kuruş eder. beş tane yirmi beş kuruş yüz yirmi beş kuruş eder. Evet, otuz tane yirmi beş kuruş kaç kuruş eder? Evet, hadi bakalım. otuz tane yirmi beş kuruş. Evet. Arçın arkadaş, Arçın zaten önceden yapmıştın sen. <laughs> Evet. üç ile yirmi beşi çarparsanız kaç olur? yetmiş beş. Önde bir sıfır bırakırsınız. yedi yüz elli. Evet, yedi yüz elli kuruş eder. on tane beş kuruş ne yapar? elli kuruş eder. yirmi beş tane beş kuruş veya evet yüz yirmi beş kuruş. Evet. Şimdi ne yaptık? Lirayı e, üç, ta, üç lira eşittir üç tane bir lira yapar. yedi lira eşittir e, tane bir lira kaç tane? yedi tane bir lira yapar. on lira eşittir iki tane beş lira yapar. elli lira eşittir tane on lira. Kaç tane on lira yapar? Bunu baştan sona şöyle bir birlikte yapalım arkadaşlar. Evet. Ee, elli liraya bakalım. elli lira eşittir kaç tane on lira yapar? Evet. Arçın sen önceden yapmışsın. Arçın hepsini yazma. Evet. Güzel. iki, iki. elli lirayı şey yapıyoruz. elli lira eşittir beş tane on lira yapar. Tamam. Güzel. Evet. yirmi lirada kaç tane beş lira vardır? yirmi lirada kaç tane beş lira vardır? Evet. Güzel. Güzel. yirmi lirada kaç tane beş lira vardır? Evet. Evet. Bazı arkadaşlarımız önceden yaptığı için resimlerini bana gönderiyorlar. E, fakat burayı ben ödev vermemiştim. Teşekkür ederim yaptıkları için yine.
Evet. yirmi lira içinde beş tane, dört tane beş lira vardır. yüz tane de kaç tane yirmi lira vardır? yüz lira içinde kaç tane? Evet, hemen yazmaya başladık. Evet, e, isimlerinizi okuyamıyorum hızlı geçtiğiniz için. Onun için benim okumadınız demeyin. yirmi lira. yüz lira içinde yüz lira içinde kaç tane yirmi lira vardır? beş tane yirmi lira vardır. Evet. iki yüz lira içinde kaç tane on lira vardır? Evet. yirmi tane kaç lira vardır? on lira vardır. Peki şimdi şunları yapıyoruz. Bunlar da çok basit. bir lira kırk kuruş, bir lira e, şey, yüz kırk kuruş eşittir bir lira kırk kuruş yapar. yüz seksen beş kuruş bir lira seksen beş kuruş yapar. Burayı hızlı geçeceğim çocuklar. Burayı hızlı geçeceğim. Arka sayfa biraz sonra geçeceğiz. iki lira yirmi beş kuruş iki lira yirmi beş kuruş yapar. iki yüz doksan kuruş iki lira doksan kuruş yapar. üç yüz elli kuruş üç lira elli kuruş yapar. dört lira seksen beş kuruş dört yüz seksen beş kuruş yapar. iki lira yirmi beş kuruş iki yüz yirmi beş kuruş yapar. üç lira kırk kuruş üç yüz kırk kuruş yapar. beş lira yetmiş beş kuruş beş yüz yetmiş beş kuruş yapar. bir lira elli kuruş bir lira elli kuruş yüz elli kuruş yapar. Arka sayfaya hemen geçtik. Evet. yirmi ikinci sayfadayız. yirmi ikinci sayfa. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Heh. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? yirmi ikinci sayfadaki şeyleri, işlemleri hemen sırasıyla yapıyoruz. dört lira altmış kuruş ile üç lira yirmi beş kuruşun toplamı kaç kuruş yapar? Evet, ben de yapıyorum bu arada. Bu arada ben de yapıyorum. En baştaki üç tanesini yapıyorsunuz. üç tanesini. üç tanesini.
Evet. Birincisini yazdık. Evet, Ali Osman, şey, Ali Osman diyorum. Ali Murat hemen yapıp bana gönderiyor. Evet, teşekkürler. Evet. Birincisi yedi lira seksen beş kuruş. İkincisi on iki lira yetmiş kuruş. İkincisi. Evet, ikincisi on iki lira yetmiş kuruş. Üçüncüsü yirmi beş lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, şöyle Arşin'inki gibi yazarsanız üçünü yan yana daha güzel olur. Alt alta değil de bak Arşin birinci yazmış, boşluk bırakmış, ikinci yazmış, boşluk bırakmış, üçüncü yazmış, bitirmiş. Güzel. En sonuncusu ise yirmi beş lira doksan kuruş. Evet, şimdi onun altındakine geçiyoruz. Ali Murat, acele etme, hepsini bitirme. sıfır, yedi, dokuz, üç, sıfır, dokuz, sıfır, altı, beş, sekiz, dört, dokuz. Evet. Üçünü yan yana yazın. Evet. Ee, Berkay yazmış otuz dokuz yetmiş. Ben de kendimkini de kontrol ediyorum. Evet. Evet. Arşin'e doğru yazmış Berkay, Öykü, Selim Efecan. En sondaki evet. Doğru. Eymen de katıldı aramıza. Eymen de katıldı aramıza. Evet, bakalım gelmeyen kaldı mı? Yok. Nihayet. Nihayet. Bunlar galiba siz bazı arkadaşlarımız yanlış alıyor. yirmi dakika ders, yarım saat teneffüs anlıyorlar. Tamam mı? Bundan sonra biraz daha dikkat etmekte fayda var. Evet arkadaşlar. Şimdi e, şey yaptık. Güzel. Üçüncü, üçüncü satır yazıyoruz. Üçüncü satır yazıyoruz. Evet.
Evet, doğru, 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 doğru. Evet, teşekkür ederim. Şimdi e, isimlerinizi tek tek okumama. Heh, tamam, evet. En sondaki yanlış. altmış dört ile doksan dört olacaktı. Doğru Eserim Efecan. Doğru. Sen altmış dört mü yazmıştın? Birisi, evet. altmış dört, evet, doksan dört olacak orası. Teşekkürler. Evet. Ee, evet. Sondakine bakıyoruz. kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. yirmi dokuz lira doksan kuruş. doksan yedi lira doksan kuruş. Hemen çıkarma işlemlerine başlayalım. Çıkarma işlemlerine bakalım, sorun olacak. Evet. Var. Evet. Var. Bakacağız. Şimdi biri çıkardık. beş, sıfır, iki, iki. Birincisi yirmi iki lira beş kuruş. İki, çok da acele etmeyin. İkincisine bakıyoruz. sıfır, dört, on dörtten dokuz çıktı beş, bir. on beş lira kırk kuruş doğru. Diğerine bakıyoruz. beşten beş çıktı sıfır, altı, beş, yediden üç çıktı kaç? dört. kırk beş lira altmış kuruş. Tamam. Birinci satır doğru. Birinci satırı yazan arkadaşlarımız doğru yazmışlar. İkinci satıra bakıyoruz. beş, iki, sıfır, bir, sıfır, dört, beş, iki. Heh. Geldik buraya. İşte bu güzel. Evet. Hadi bakalım. Birincisi tamam. on lira yirmi beş kuruş. İkincisi, ikincisi Eymen. Kaçınızdasın sen? Çocuklar ee, rastgele yapmayın. Rastgele yapmayın. Rastgele yapmayın. Şimdi elli lira yirmi beş kuruştan kırk liraya çıkardığımız zaman on lira yirmi beş kuruş kalıyor. Tamam. Tamam mı? Ee, İkincisi hemen onun yanındakine bakıyoruz. seksen beş lira elli kuruştan altmış lira on lira kuruşu çıkardığımızda yirmi beş lira kırk kuruş kalıyor. O da doğru. Evet. Sonuncusu. Sonuncusu bazı arkadaşlarımız yetmiş beş kuruş yazmış. Bazı arkadaşlarımız daha değişik şeyler yazanlar vardı. Bakalım. Evet. Evet. Doğru. Doğru. yetmiş beş kuruş kalıyor. Doğru. Tamam. Attın gördüm. Tamam. Ama ben şu an ekrana bakıyorum. Oraya bakamıyorum. Oraya bakamıyorum. Onu inceleyemiyorum. Tamam mı? Galiba annen telefonu sana vermiş, işe gitmiş ya. ya. Evet. yetmiş beş kuruş. Tamam. Şimdi son satırı yapıyorsunuz. Son satırı yapıyorsunuz. Evet. Evet Arşin. Hmm. Tamam o zaman bu ben de diyorum Murat nasıl hemen atıyor. Evet. Doğru. Teşekkür ederim. Ee, şu ana kadar yapan, gönderen arkadaşlarımızınki hepsi de bir dakika yirmi iki altmış şey yirmi iki nedir? yirmi dört altmış olmaz Ali Osman. on dört on dört olacak. Evet, birincisi yirmi iki kırk beş tamam. İkincisi ikincisi on dört altmış, on dört lira altmış kuruş doğru. Üçüncüsü ise yetmiş beş lira yetmiş beş lira yetmiş kuruş. Peki geçiyoruz diğer tarafa. Heh. Evet. yirmi üçüncü sayfaya geçtik. Evet çocuklar, söz hakkı kimseye vermiyoruz. Karışıklık oluyor diye. Onun için şeye geçiyoruz. yirmi üçüncü sayfaya geçiyoruz. Aşağıdaki problemleri görsellere göre cevaplandırınız. Nuray'ın parası Bora'nın parasına ne kadar fazladır? Şimdi Nura, Nura, önce Nuray'ın parasına bakalım. elli, yetmiş, yetmiş üç lira. Çocuklar ben buradan pek seçemiyorum. Sizler görüyor musunuz bilmiyorum.
Şimdi önce Nuray'ın kaç lirası var? Onun altına bir yazalım tek tek. Nuray'ın parası yetmiş, yetmiş üç lira. Bunlar elli kuruş mu, yirmi beş kuruş mu? Kaç kuruş onlar? O liraların arasındakiler. yetmiş üç lira yetmiş kuruş mu? Onlar on kuruş mu? yetmiş üç lira. İki tanesi yirmi beş, bir tanesi on kuruş mu? Ben anlamadım. O zaman yetmiş üç lira yetmiş beş kuruş. Tek bir tanesi yirmi beş kuruşsa evet. E, Bora'nın parasına bakalım. elli, elli üç lira. Evet. Evet, üç lira yirmi beş kuruş. Bora'nınkine bakıyoruz. Bora'nınkini bulalım. Bora'nın kaç lirası var? elli üç lira altmış kuruş. elli üç lira altmış kuruş. Sondaki beş kuruş mu on kuruş mu? Biri elli kuruşsa diğeri evet on kuruş. Evet. Tamam. O zaman elli üç lira altmış kuruş olur. Can'ınkini de bulalım. Hepsini yazalım altına. elli, altmış, altmış beş, altmış altı lira. Can'ınkini buluyoruz. Can'ın kaç lirası var? altmış beş, altmış altı, altmış yedi lira yirmi beş kuruş mu yoksa? Öykü. Bunlar yirmi beş kuruşsa evet yetmiş beş olur. yirmi beş olmaz. altmış altı lira yetmiş beş kuruş. altmış altı lira yetmiş beş kuruş olur o zaman. Esra'nınki kaç lira? Can. Can'ınki altmış altı lira yirmi beş kuruş mu? elli, altmış, altmış beş. İkisi elli kuruş. Ha, tamam. Doğru. altmış altı lira yirmi beş kuruş. Doğru. üç tane yirmi beş, bir tanesi elli kuruş. Doğru. Şeye geçiyoruz. Esra'nın yirmi, kırk, kırk, doksan, doksan, bir lira otuz beş kuruş. Heh. Tamam. Şimdi problemlere geçelim. Onları yanına yazdığımıza göre, onları yanımıza yazdığına göre Nuray'ın parası Bora'nın parasından ne kadar fazladır? Ne yapacağız? yetmiş üç liradan, yetmiş üç lira yetmiş beş kuruştan elli üç lira altmış beş kuruşu ne yap? altmış kuruşu çıkarıyoruz. yirmi lira on beş kuruş. Doğru. yirmi lira on beş kuruş. Ne yaptık? Güzel bir şekilde çıkarma işlemimizi yaptık. Can ve Esra'nın paraları toplamı kaç liradır? Can ve Esra'nın evet kaç liradır? Nasıl yirmi beş lira on kuruş? Ben anlamadım. Can ile Esra'nın paraları toplamı kaç liradır? yüz elli yedi lira altmış kuruş. Evet, doğru. yüz elli yedi lira altmış kuruş. Çocuklar, herkesin paralarının kaç lira olduğunu yazdık mı? Mesela Nuray'ın yetmiş üç lira yetmiş beş kuruş. Bora'nın elli üç lira altmış kuruş. Can'ın altmış altı lira yirmi beş kuruş. Esra'nın yirmi, doksan bir lira otuz beş kuruş var. Ne yapıyoruz? Problemi buna ya toplama ya çıkarma işlemini yapıyoruz. Evet. Alt alta yazıyoruz. Ee, evet. Güzel. yüz, e, ne yapıyoruz? İkisinin paranın toplamı kaç liradır demişiz. yüz elli yedi lira altmış kuruş oluyor. yüz elli yedi lira altmış kuruş oluyor. Evet. Bade hepsini yapmış göndermiş. Evet. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bora'nın parasının Nuray'ın parasına eşit olması için ne kadar paraya ihtiyaç vardır? Bora'nın parasının e zaten bunu biraz önce yapmıştık ya. Evet. yirmi lira on beş kuruş. yirmi lira yüz yirmi beş kuruş olmaz. yirmi lira on beş kuruş. O biri fazladan yazmışsın. İkiyi fazladan yazmışsın. Evet. yirmi lira on beş kuruş. Dördüncüye geçiyoruz. En çok parası olanın en az parası olandan ne kadar fazla parası vardır? Buraya bakıyoruz. En az parası olan kim? En az parası olan kim? Cevapları yazdınız. Bora. En fazla parası olan kim? Esra. O halde Esra'nın parasından e, ne yapacağız? Bora'nın parasını çıkaracağız.
Evet. Ne yaptın? doksan bir otuz beşten ee, elli üç kaçı altmışı çıkardın. beş, üçten çıkmaz, on üçten altı çıktı yedi. Güzel. sıfırdan üç çıkmaz, on üçten üç çıktı yedi. Burada kaldı sekiz. sekizden evet. Ne yaptık? otuz yedi lira yetmiş beş kuruş. Doğru. Doğru. Geçiyoruz beşinci probleme. Nuray ile Can'ın paralarının toplamının yarısı kaç liradır? Nuray ile Can'ın paralarının toplamı kaç liradır? Nuray'ın kaç lirası vardı? yetmiş üç lira yetmiş beş kuruş. Can'ın paraları kadar kaç liraydı? elli üç lira altmış kuruş. Topluyoruz. beş, on üç elde var bir, yedi, on üç. Yarısını soruyor. Nuray'ın parası. Can altmış altı, pardon, yetmiş üç, yetmiş beş, Can'ın altmış altı, yirmi beş, sıfır, sıfır elde var bir, sıfır elde var bir, yüz kırk, yetmiş. Cevap yarısı. yüz kırk değil cevap. Toplamının ikide biri. Bakalım. Berkay doğru yapmış. Ali Osman doğru yapmış. Selim Efecan, Elanur. Evet, doğru. Sonuç cevap yetmiş olacak. Ne yaptık? İkisinin paralarını topladığımız zaman yüz kırk lira oluyor. yüz kırk lira olduğu zaman da çocuklar el kaldırmanıza gerek yok. Bak defalarca hatırlatmama rağmen hala el kaldıran arkadaşlarımız var. Tamam mı? Onu şimdi karışıklık olmasın diye şey yapmıyoruz. Evet. Normal derse katılın. Evet. Ne yaptık? yüz kırk lira. Yarısı sorduğuna göre, ikide bir sorduğuna göre yüz kırk ikiye böldüğümüz zaman yetmiş lira oluyor. Esra parasının seksen T L'si ile elbise alırsa geriye kaç, ne kadar parası kalır? seksen T L'sine ile elbise alırsa doksan bir lira otuz beş kuruşu vardı. on bir lira otuz beş kuruşu kalır. Evet çocuklar, doğru bir şekilde yapıyorsunuz.
Çocuklar, şimdi e, etkinlik çalışma kitabımızın yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen ikinci sayfalarını evde ödev vermiyorum ama yapın. Tamam mı? Ödevinizi yüz seksen üç, yüz seksen dört etkinlik çalışma kitabı yüz seksen üç, yüz seksen dört olacak. Etkinlik çalışma kitabı yüz seksen üç yüz seksen dört. üç, üç, üç tuşu tam basmıyor. Niye?